Şakir!
Emredin komutanım.
Arama var. Aç dolap kapaklarını.
Emredersiniz komutanım.
Asteğmenim, sen de yatakları kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Anam! Gökhan Sınıf Ankara emret komutanım.
Ne emredeyim Gökhan?
Şey komutanım, dolabımda bir şey unutmuşum da onu alacaktım.
Bu şeyi mi alacaktın?
O ne Gökhan?
Aa, ekmek komutanım, arasında beyaz peynir soğan var. Kuru kuru gitmedi biliyor musun? Sabah bırakmıştım, almaya geldim.
Dolabında yiyecek bulundurduğun için çarşı cezalısın. Çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Şakir! Bunlar ne Ferit?
Şarj cihazları komutanım.
Öyle mi? Peki neyin şarj cihazları Ferit?
Cep telefonu. Ha, cep telefonlarımın ama telefonlar sizde komutanım.
Ferit, bende senin üç tane cep telefonun var. Burada ise dört tane şarj cihazı var.
E, biri bozuk onların komutanım. İkisi bir sayılır ona istinaden.
Dua et de öyle olsun. Bak, bir daha sana ait bir cep telefonu bulursam ne yapacağımı biliyorsun değil mi Ferit? O telefonu kafanda kırarım!
Emredersiniz komutanım.
Çık!
Emredersiniz komutanım.
Gelin bakalım muhteşem ikili. Bunlar sizin dolaplarınızdan çıktı. Bir çift eldiven, Bir tane bere. Hepsi bir örnek. Oğlum Kızılay mı dağıtıyor bunları size?
Hediye komutanım.
Hediye komutanım, ben kardeşimi almıştım.
Ee, teyzemin kızını aldım. Babama, babama aldım.
Bana ne her kiminse? Koğuşta sivil eşya bulundurulmayacağını bilmiyor musunuz? İkiniz de çarşı cezalısınız.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Alın bunları da yok edin.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Çıkın dışarı!